Haftalık Turgutlu Belediyesi Bülteni'nden merhaba. Ben Ayşe Öztürk. Servilitepe mahallemiz Cephanelik yolu üzerinde başlayan asfalt, Ergenekon mahallemiz Er Sokak'ta asfalt hazırlık ile Ertuğrul Gazi Sokak'taki alanda temizleme ve bakım, Servilitepe mahallemiz sanayi girişi bölgesinde yol açma, Yıldırım mahallemiz Sakarya Sokak'ta yol kaldırma çalışmalarımızı Başkanımız Çetin Akın ve başkan yardımcılarımız yerinde inceledi. Bölgede yaşayan vatandaşlarla bir araya gelindi ve çalışmalar değerlendirildi. Belediyemiz çevre kirliliğine dikkat çekmek ve çevre duyarlılığı oluşturmak amacıyla beş Haziran Dünya Çevre Günü dolayısıyla bir dizi etkinlik düzenledi. Dünya Çevre Günü etkinlikleri kapsamında çocuklara yönelik uçurtma, yüz boyama ve palyaço etkinlikleri yapıldı. Sumo güreşi, tırmanma piramidi, rodeo, kedi kombo, gladyatör oyunundan oluşan oyun parkurları eğlence dolu anlara ev sahipliği yaptı.
Hepimizin çevremizi, doğamızı, toprağımızı, havamızı, suyumuzu korumaktan başka çaremiz yoktur. Gündelik yaşamımızda yapacağımız ufak değişiklikler bile çevrenin korunmasında, iklim değişikliğiyle mücadelede çok önemli bir etkisi olacağını göz ardı etmemeliyiz. Bugünden itibaren atacağımız doğru adımlarla gelecek nesillere sağlıklı ve yaşanabilir bir dünya armağan etme imkanına sahibiz. Çünkü bizim başka bir evimiz, toprağımız, çevremiz ve dünyamız yok. Bu yüzden hep birlikte el ele vererek çevremizi ve dünyamızı koruyalım ve gelecek nesillerimize temiz bir çevre bırakalım.
Temizlik İşleri Müdürlüğümüz tarafından beş Haziran Dünya Çevre Günü'ne özel düzenlenen okullar arası geri dönüşüm hikayesi ve tasarım yarışmasının ödül töreni gerçekleştirildi. Yarışmada dereceye giren öğrencilere ödülleri takdim edildi. Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztuzlu ve Büyükşehir yetkililerini Başkanımız Akın ve Başkan Yardımcılarımız belediyemizde ağırladı. Ardından belediye başkanımızın girişimleriyle Manisa Büyükşehir Belediyesi sorumluluğundaki eski Manisa yolunda devam eden asfalt ve Prestij Caddesi olarak kentimize kazandırılan hastane yolundaki çalışmalar muhtarlarımız ile birlikte incelendi ve ekiplerden bilgi alındı.
Turgutlu'nun en işlek caddelerinden bir tanesi olan Devlet Hastanesi ve Diş Hastanesi'nin bütün yükünü taşıdığı Son Subaşı Mahallesi son sokaktayız. Bu yolumuz biliyorsunuz bundan iki, iki buçuk ay kadar önce çok kötü durumdaydı. Biz bu sorunumuzu Cengiz Ergün Başkanımıza anlattığımızda kayıtsız kalmadı. Çok hızlı ve ivedi bir şekilde müdahale ederek Yolumuzu gördüğünüz şekle getirdi. Hem son sokağı hem de Çamlıca yolumuzu, ana artere bağlayan yolumuzu yeniledi ve prestij caddesi haline getirdi. Ben buradan Cengiz Başkanımıza Turgutlu halkı adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu çalışmalarımızda da e, siyaset gözetmeden, e, halkımızın önceliğini düşünerek halkımıza hep birlikte hizmet etmeye devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Vali Yardımcımız Nihat Kaynar ve O S B Yönetim Kurulu üyelerimiz ile birlikte aylık O S B toplantımız belediyemizde gerçekleşti. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı tiyatro ekibi tarafından Cimri oyunu yoğun istek üzerine ikinci kez sahnelendi. Belediye tiyatro oyuncularımızın sergiledikleri başarılı performans, oyunu izlemeye gelenlerin büyük beğenisini topladı. Salonu dolduran izleyiciler oyunu ayakta alkışladı. Başkanımız Çetin Akın, Çepni Bektaş Mahalle Muhtarımız Hamza Turan, Mustafa Kemal Mahalle Muhtarımız Giyasettin Polat, Yeniköy Mahalle Muhtarımız Nurettin Yıldız, Dağbahçe Mahalle Muhtarımız Yunus Nergis'i belediyemizde misafir etti. Belediyemiz yaz aylarında çocukların tatillerini en iyi şekilde değerlendirebilmesi, spor ve kültür faaliyetlerinden yararlanabilmesi amacıyla yaz spor okulları ve kültür kursları düzenliyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüz bünyesinde çocuk, genç ve yetişkinlere yönelik düzenlenen kurslar, alanlarında uzman antrenörler ve eğitimcilerin gözetiminde gerçekleştirilecek. Kayıtlar belediye hizmet binamızın zemin katından dokuz, on iki otuz, on üç otuz, on yedi saatleri arasında yapılacak. Kurslar yirmi Haziran Pazartesi günü başlayacak. Turgutlu Şoförler ve Otomobilciler Odası Yönetim Kurulu üyeleri belediyemizde ağırlandı. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüze bağlı olarak çalışmalarını sürdüren Turgutlu Kent Müzesi, Mayıs ayı boyunca dört bin elli ziyaretçi ağırlayarak pandemi başlangıcından bu yana en yoğun ayını geçirdi. Ağırlıklı olarak öğrenci gruplarının ziyaret ettiği Kent Müzesi, Turgutlu'da eğitim sürecinin bir parçası olmaya devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından Yıldırım Mahallemiz Sakarya Sokak'ta yol kaldırma ve yenileme çalışmalarına devam ediliyor. Yol yenileme çalışmalarıyla birlikte parke taşı tamiratlarına da bir yandan devam eden ekiplerimiz, Osmancık Mahallemiz, Kervan Yolu, Cumhuriyet ve Piyaleoğlu Caddesi ile birlikte Samanyolu, Göçmen, Kıvanç, Kalkan, Fidanlık, Nişancılar, Narçiçek, Cevizli, Ay, Nalkesen, Lütfü Erer ve Yayla Sokak'ta parke tamiratlarını gerçekleştirdi.
Havanın ısınmasıyla asfalt sezonuna hızlı bir giriş yapan Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz, Selvilitepe mahallemiz Cephanelik yolunda asfalt serim çalışmalarını tamamladı. Böylece uzun yıllardır sıkıntıların yaşandığı adeta kangren haline gelen Cephanelik yolundaki yol sorunu çözüme kavuşturulmuş oldu. Bununla birlikte Selvilitepe mahallemiz Şehit Hakan Uykan, Yağmur, Öztürk ve Tepe Sokak'ta asfalt yama, Albayrak mahallemiz Yiğitcan, Burçak, Mimoza, Dündar ve Dede Korkut Sokak'ta asfalt sathi kaplama çalışmaları gerçekleştirildi. Ekiplerimiz Kurudere, Gökgedik ve Çepnidere mahallelerimizdeki arazi yollarında düzeltme çalışmalarını da tamamladı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz kentimizin çehresini değiştirmeye devam ediyor. Ekiplerimiz Ergenekon mahallemiz Ertuğrul Gazi Sokak'taki alanda ot biçme ve bakım, İsmail Kırdar Sokak'ta ise çim ekim çalışmalarına gün boyu devam etti. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimiz Turgutlu genelinde parklarda ve yeşil alanlarda bakım, budama, çim ve çiçek dikimini gerçekleştiriyor. Daha güzel bir Turgutlu için tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.